Evet, merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hira'yla tablet oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şöyle bir oyun.
Evet, böyle boyum ben.
Böyle bir oyun.
Arkadaşlar baksanıza, çiçeği almış.
Evet, biraz kilo almış bakın.
Bakın.
Çok fazla tabletle oynamıyoruz ama arada sırada anne ve babamızdan izin alıp oynayabiliriz değil mi Hiracığım?
Evet. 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 Annem oynayacak.
Evet, birlikte oynuyoruz şimdi Hira ile biz.
Evet. Bakalım annem nasıl oynayacak.
Bakalım, koy böyle, ben oynarım böyle. Bunu biraz koşturalım böyle arkadaşlar. Bas bakalım Hiracığım düğmesini. Evet, koşuyor arkadaşlar, bakın.
Bunun yürümesi de var.
Biraz yavaşlat, yürüsün. Çok hızlı oldu sanki. Ama çok hızlandırdın.
Uçuyor. Uçuyor şimdi.
E, düşecek şimdi, biraz yavaşlat. Evet.
Yürüyor.
Böyle iyi arkadaşlar.
Böyle yürüyor.
Evet.
İsterseniz siz de tabii.
Kapatalım mı?
<laughs> Ben yaparım.
Kapat bakalım, çok hızlandı.
Bakalım taş olmuş. Uç.
Bakalım.
Çeşit.
Hmm, zayıflamış biraz.
Evet, yapamış.
Biraz da boyuna bakalım. Boyunu ölçelim.
Evet bu.
Dur. Ay ne oldu? Asılı kaldı arkadaşlar.
<laughs>
Boyu böyle. Biraz ne yapalım? Şöyle, aa, yoga yapıyor. Bakın arkadaşlar. Yoga yapıyor.
Şimdi biraz düşlenme zamanı.
Biraz dumbbell'larla çalıştırıyoruz.
Aa, bunun ayağını hiç düşmüyordu ama.
Evet.
Bakın burada kalmış. Binsene ya. Triton bir yağmış.
Biraz da şunu da oynatalım mı?
Evet.
Şunu da şuraya tutturalım. Oo, düştü arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Güzel mi Hira bu oyun?
Evet.
Aman ne diyor?
Oyunun.
Biraz şöyle gözlük takalım bu çocuğa. Yakıştı mı?
Yetişti. Aslında çoğusa daha iyi olurdu.
Tak bakalım onu, bakalım hangisi daha iyi oldu.
Çiğitim olacak sanki. Sanki çiğitim olacak.
Bakalım. Ha, yok, bu sanki kız gözlüğü ama Hiracığım. Bu erkek çocuk değil mi arkadaşlar? Olmadı buna.
Tuttu mu doğdu?
Olmadı.
An anlama ne?
Başka takalım.
Bu arada görürüz.
Bakalım, taktın mı?
Sen tertel görürüz.
Evet, bu olabilir. Bu erkek gözlüğü. Bak bu oldu. O düşen gözlüğü rafa koyalım.
Ara.
Evet, yerinde dursun toplu.
Araç olmuyor.
Evet, diğerini de koy.
Bunu da annem yapsın bari.
Ver bakalım, onu da ben koyayım.
<laughs>
Ay, yapamadım ya.
Merhaba. Annem oynasın biraz daha.
Hira benimle oynamayı seviyor arkadaşlar. O yüzden sürekli annem oynasın, annem oynasın diyor.
Hadi.
Nerede gözlüğü?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gözlüğü kaybettik. Görebiliyor musunuz? Kayboldu.
Ha, şurada şurada. Evet, burada.
Bu muydu? Heh, evet buydu.
Evet.
Tamam.
Şuradaki bir doktora bakalım mı?
Şunlar neymiş Hira?
Bilmem. İn, nesi yapıyor? Nasıl yapıyor onu gösteriyor.
Nasıl yapılıyor?
Bak mesela böyle.
Hmm.
Mesela şöyle.
Tamam, ha, sporları mı gösteriyor?
Evet.
Hareketleri mi gösteriyor?
Evet hareket değil.
Bakın arkadaşlar burada. Evet, yani topla nasıl hareketler yapacağımızı gösteriyor. O büyük şu mavi topla herhalde. Evet.
Mavi topma.
Bakalım başka neler varmış.
Ay şu doktora bakın ya.
Evet, doktor burada bekliyor.
Bir, bir şuraya oturacak.
Evet.
Ne varmış diye şuradan tahta diyor. Buradan bir şeyler yazıyor.
Evet. Bakalım başka neler varmış. Böyle bir gezelim.
Mesela bunlar yeniliyor.
Ne o? Mandalina mı?
Evet yeniliyor.
Evet, burada bir mandalina ağacı var arkadaşlar.
Evet. Bir şunu yedik.
Dur, mandalina düştü. Mandalinamız düştü.
<laughs> Asansör yedik.
Hemen ağaç.
Arkadaşlar asa asansöre değil mi?
Tekrar ağaca gitmiyor ama. Ağacı.
<laughs>
Evet ama düşüyor sürekli. Ha, buna yedirelim mandalinayı.
Topardı.
Dur bakalım.
Evet.
Heh, buna yedirdik arkadaşlar mandalinayı Hira'yla.
Bak bunlar yeniliyor. Şimdi
Şimdi bunlar raflar dağılmış. Burada arkadaşlar burası eczane sanırım.
evet.
İlaçlar mı satılıyor?
Heyecan evet.
Evet.
Ya da satıyor.
Burada bir sepetimiz varmış zaten. Bir şeyler almışız.
Evet.
Biraz daha alalım.
Biz annemi e, daha önce bir şey almıştık.
Evet, daha önce alışverişimizi yapmıştık arkadaşlar.
Evet, alışveriş yapmıştık.
Biraz daha bir şeyler alalım.
Evet, bence aşağı inelim. Bacı, e, bir tane topu yazdı.
Ne almak istersin?
<laughs> Bir tane bu ne? Limon.
Evet, bir tane limon aldık.
Evet, bunlar normalde ilaç.
Hmm, ne alıyorum?
Acaba e, su içeri
Böyle bu diş ilacı.
e, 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 ilaç edersen su içeri diye aldım.
Diş ilacı aldım. Hangisi? Ha evet, su almamız lazım.
Evet.
Doğru, haklısın.
Evet. E, ilaç için de su içeri diye.
Şurada el dezenfektanları var. Hijyenik olması açısından bir tane bundan alalım.
Evet. Evet, evimizi de tutarız.
Evet. Bakalım başka neler var. Burada arkadaşlar C vitamini var.
Evet, evet, tabii.
Şöyle C vitamini alalım bir tane.
Acaba bir şey göstereceğim.
Göster bakalım.
Bak şuna ne acaba?
Hangisi?
Bak bu.
Bunlar mı?
Evet.
Bunlar da şurup. Bir tane de şurup aldık arkadaşlar Hira'yla. Başka ne alalım Hira'cığım?
Ee, bir tane de iğne.
Bir de iğne alalım. Bu kadar yeter sanki. Ha?
İğne ne alaka ya?
Ha, kasada okutmadın çünkü.
İğne ne alaka?
Tamam, sepetimiz hazır. Çünkü sepet çok doldu arkadaşlar.
Atası. Atası. İğne ne alaka ya?
İğne ne alakaya, bir yerimiz ağrırsa diye.
<laughs> Gerçekten elinde mi satılıyor?
Sepet çok doldu. Evet, burada bir tane amcamız var.
Evet, bir tane.
Biraz gazete okutalım ona Hiracığım.
Bu kitap, diş kitabı.
Kitap mı? Aa, evet, pardon arkadaşlar, ben gazete olarak gördüm.
<laughs>
Bu kitap. Evet. Kitap okuyor. Bakalım başka neler varmış. Aa, burada bir dişçi var.
Evet işte.
Bakın arkadaşlar.
Ama bir tane gözü.
Ha, bu hasta sırada bekliyor. Değil mi Hira?
Bak bu e, bir tane gözü, bir tane gözü alamıyorum.
Evet, şu gazetesini bıraksın. Sıra buna geldi. Dişini yaptıracak şimdi.
Evet. Evet, dişi ağrıyor.
Arkadaşlar evet.
Dondu şeker yedi.
Hadi bakalım, muayeneye başlayabilirsin Hiracığım.
Annem başlasın. Annem dişçi.
Ben miyim dişçi?
Evet.
Arkadaşlar dişçi benmişim. O zaman hemen bunu bir tedavi edeyim.
Evet, ben de hemşireyim.
Önce innesini yapıyorum.
Arkadaşlar, ben de hemşireyim.
Sen misin hemşiremiz?
Evet.
Hemşire gel, inneyi ver bana o zaman.
Peki.
Nerede iğnemiz?
Evet.
Pilimiz bitiyor arkadaşlar.
Evet, ben yine vereyim size.
Aa, bu taraf dinle. Bak. Ben az önce almıştım inneyi.
Hı. Tamam, o zaman sepeti
Bak yere düşmüş. Bu artık çöp oldu. Çünkü iğne yere düşmüş.
ee, hemen annem yapsın.
Evet.
Al hemş. Al doktor hanım.
Tamam. Onu daha kullanamayız ama çöpe atmamız lazım.
Evet.
Böyle çöpe bırakıyoruz onu.
Neden ki?
Çünkü yere düştü. Tekrar ağzımıza vuramayız onu.
Yine aldığım için, yine aldım.
Evet, aç bakalım ağzını.
Evet, çürümüş dişi arkadaşlar.
Bir tane seçelim.
Şöyle bakalım şununla, şöyle. Hadi bakalım. Çürük var. Çekelim mi dişini?
Çeterim. A a a.
Şöyle dişi çekiyoruz arkadaşlar.
Çetede.
Evet, dişini çektik.
Evet.
Biraz temizlememiz lazım.
Aa.
Evet.
Ben de ciddi olsam yapamazdım.
Hadi biraz da sen temizle bakalım Hiracığım.
O da.
Diğerleriyle de temizle.
Annem temizlesin şu. Bu sefer annem temizlesin.
Hayır, sen temizliyorsun ya kızım. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, Hira temizliyor dişini. Temizlendi mi?
Temizlendi. Şimdi. O da.
Evet, dişi de temizlendi arkadaşlar.
Evet.
Artık kalkabilir. Dişleri çok güzel oldu.
<clears throat>
Çok mutlu. Evet arkadaşlar.
Evet. Hadi şimdi ne yapalım?
Şimdi oyunumuz bitti arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda
Evet. Evet, daha yeni başlamıştık.
evet, şimdi yeni bir oyunla geliyoruz. Bizi bekleyin arkadaşlar.
Evet. Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Nereye?
Kendinize çok çok iyi bakın.
Torbası. Tatil turşu.